Arkadaşlar merhaba. Eşkenar üçgen konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Çevresi 3 kök 3 cm olan bir eşkenar üçgen kesikli çizgiler boyunca kesilip elde edilen eş parçalar şekildeki gibi birleştirildiğinde bir dörtgen elde ediliyor. Gördüğünüz gibi şekildeki gibi kesmiş. Bu üç parçayı da en sondaki şekildeki gibi birleştiriyor ve bir dörtgen oluşturuyor. Buna göre elde edilen dörtgenin çevresinin uzunluğu başlangıçtaki üçgenin çevresinin uzunluğuna göre nasıl bir değişim göstermiştir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz eşkenar üçgenin çevresini 3 kök 3 verdiği için 3'e bölersem eşkenar üçgenin bir kenarının kök 3 olduğunu görüyorum. Daha sonra ben bunu da son kısımda birleştirdiğimde şuradaki uzunluklara bakarsanız bakın şu uzunlukla şu uzunluk aynı olacağına göre eşkenar üçgenin kenarları zaten buralara gelmiş oluyor. Yani bu son kısımdaki dörtgenin 3 tane kenarı zaten eşkenar üçgenin çevresiyle aynıdır. Değişen kısımlar gördüğünüz gibi burada yandaki kısımlar, yani bu yandaki kısımlar fazladan geliyor. Demek ki kırmızı kenarlar kadar bu şeklin çevresi artmıştır. Onu da hesaplamak için dikkat ederseniz bu şekiller eş olduğuna göre buralar açıortay olmak zorunda. Yani buralar 30-30 diye ayırmak zorunda. O zaman ben ne yaparım? Bir tane üçgende dik indirerek o parçaları hesaplayabilirim. Ne yapıyorum buradan? Bir tane dikme indiriyorum mesela buradan. Gördüğünüz gibi burada bir 30-60-90 üçgeni zaten oluşuyor. Kök 3 olduğunu söylemiştik bir kenarı. O yüzden buralar kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 diye ayırır. Buralarda 60 derece olacağı için 30-60-90 üçgenine göre 60 derecenin karşısı kök 3 bölü 2 ise 30'un karşısı 1 bölü 2, 90'ın karşısı da zaten 2 olarak gelmiş oluyor. Pardon, 1 olarak gelmiş oluyor. Dolayısıyla bize sorulan kısımlardan bir tanesi 1, burası da 1. 1 artı 1'den toplam çevre 2 santimetre artmış olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği geldi. İkinci soru. İkinci soruda şu şekilde bir kenarı 3 cm olan büyük eşkenar üçgen ve bir kenarı 1 cm olan küçük eşkenar üçgenlerle aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Buna göre çevre KLM, yani kırmızı şeritlerle gösterilen üçgenin çevresini soruyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki oluşan kırmızı üçgen zaten yine bir eşkenar üçgendir. Çünkü gördüğünüz gibi şekiller simetrik yerleştirilmiş. O yüzden KLM üçgeni bir eşkenar üçgendir. Yani bir tane kenarını hesaplayabilirsem olay bitiyor. Dolayısıyla ben burada eşkenar üçgen olduğumu gördüğüme göre, yani buralar ne oluyor zaten? Burası dik gelir buraya. Yani şuralarda mecburen 30, 30 olacağı için eşkenar üçgenin kenarı da 60 olacağı için yani şuranın tamamı gördüğünüz gibi 60 derece gelmiş oldu. Hatta 30 30 diye ayırır. Ondan sonra şuna dikkat edeceğiz. Biz burada bir tane kırmızı şeriti bulabilmemiz için bir dik üçgen elde etmemiz lazım. O yüzden ben burada mesela şu dik üçgeni oluşturup Şuraya da H dersem MHL dik üçgeninde ML uzunluğunu hesaplayabilirsem olay zaten biter. Dolayısıyla ben onu üçgeninde nereden hesaplayacağım? Gördüğünüz gibi şuradaki açıyı biliyorum. Buranın tamamı dik oluyor bakın. Şurayı da böyle tamamlarsanız şu altta oluşan şekil bir dikdörtgen oldu. Dolayısıyla burası 90 olması için burası 30 oldu. 30 60 90 üçgeni gördüğünüz gibi oluşmuş oldu. Bize lazım olan aslında mesela şu uzunluğu ya da dikey uzunluğu bulmak. Herhangi birini hesaplayalım. Mesela şu uzunluğu hesaplayabilirsek olay zaten biter. Onu hesaplamak için de buradaki küçük eşkenar üçgenin bir kenarını zaten bize 1 vermiş. 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı burası 1 bölü 2. 60'ın karşısı da şu kısım. Gördüğünüz gibi morla gösterdiğimiz bu uzunluk kök 3 bölü 2. Dolayısıyla burası da kök 3 bölü 2 oluyor. Burası da kök 3 bölü 2 oldu. Toplamda MH uzunluğu zaten çıkmış oldu. Yani MH uzunluğu toplamda kök 3 olmuş oldu. Bu üçgene göre de yani MHL üçgenine göre 30'un karşısı kök 3 ise 90'ın karşısı 2 kök 3. MKL üçgeni yani KLM üçgeni de eşkenar üçgen olacağı için buralarda 2 kök 3 olur. Çevresi de 2 kök 3 çarpı 3'ten 6 kök 3 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Devam edelim. Üçüncü soru. Üçüncü soruda şöyle, şekildeki ABC eşkenar üçgeni biçimindeki karton AD boyunca kesiliyor. Gördüğünüz gibi bu eşkenar üçgenin bir kenarı toplamda 16, yani 16 olacak şekilde AD boyunca kesilmiş. Daha sonra kesilen parça AB kenarı üzerine yapıştırılıyor. Gördüğünüz gibi bu sağ taraftaki şu şekli, şu çizdiğim ADC üçgenini şurada AB kenarının üzerine yapıştırmış. Yani şuraya yapıştırmış oluyor. Onu alt taraftan devam edelim işleme. Yani bu kesilmeden önceki kısmını çizerek yapabiliriz ya da yukarıdan gidebiliriz. Ben alt taraftan devam edeceğim. Yani eşkenar üçgene tekrar tamamlarsam normalde C noktası buradaydı. Bu C noktası kesildikten sonra buradaki D üssünün olduğu yere gelmiş oluyor. Son durumda x kaçtır diye sormuş. Şimdi bize verilen sayıları bir yerine tekrar yazalım. Buranın 10 olduğunu, buranın 6 olduğunu söylemişti. ABC üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu söylemişti. ABC üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre burası 16. Aynı şekilde AB'de toplamda 16 oluyor. Daha sonra şu üçgenin şu açısının 60 derece olduğunu biliyorsunuz. Daha sonra buranın 60 derece olduğunu biliyorsunuz. Bunları yazarsak son durumda da şuna dikkat edeceğiz. Buradaki AD uzunluğuyla buradaki AD üssü uzunluğu aynıdır. Üzerine yapıştırıldığı için. Verilen açıları da yerine yazarsak mesela buradaki üçgende ADC üçgeni ile AD üssü B üçgeni aynı olduğu için yapıştırıldığı için DC uzunluğu 6 ise burada D üssü B uzunluğu da 6 olmuş oluyor. Mesela ben şuradaki açıyı alfa dersem şuradaki açı da yine aynı üçgen olacağı için alfa olmuş oluyor. Hatta burada AB uzunluğu da toplamda 16'dır. Dikkat ederseniz buradaki taralı üçgenlerin eşiğinden gittik, bunları yazdık. Daha sonra şu aradaki açıda 60 eksi alfa olacağı için şuranın tamamı yani şuradaki D üssü AD açısı 60 derece olmuş oldu.
Dolayısıyla buradaki DAD üssü üçgeni eşkenar üçgen olur. Çünkü burası 60 derece ise yan kollar da eşit olacağı için bu üçgende bir eşkenar üçgen olmuş olur. O yüzden buralarda 60 yazarız. Yani şu tırtıklı gösterdiğimiz çizgilere şunu da ekleyebiliriz. Dolayısıyla bu üçgen eşkenar üçgen olduğu için bütün kenarlar aynı. Daha sonra açıları yazmaya devam edersek mesela burada kırmızı kenarın karşısında gördüğünüz gibi bu üçgende 60 derece varsa bu üçgende de kırmızı kenarın karşısı yani şurası 60 derece olmak zorunda. Bunu da yerine yazarsak şurası da 60 derece geldi. Peki bunların hepsini neden yaptık? Aslında şunu fark etmemiz önemli. Gördüğünüz gibi buradaki DBD üssü üçgenine bakarsanız BE burada açıortay. Açıortay varsa 60-60 olduğu için açıortay. Açıortay varsa açıortayın özelliğini kullanabiliriz. Açıortayın özelliği de şöyle. Kolların oranı tabanlarla orantılı. Yani 6'ya 10 oranı varsa burada da 6 bölü 10 oranı var. Yani 3 bölü 5 oranı vardır. Açıortayın özelliği bu. Dolayısıyla ben buraya 3K, buraya da 5K diyebilirim. Yani 6'nın yarısı 3K dersem 10'un yarısı burası da 5K gelir açıortaydan dolayı. Dolayısıyla buradaki DD üssü uzunluğu toplamda 8K oldu. Ben K'yı hesaplayabilirsem olay biter. Hatta burası da 8K, burası da yine 8K gelmiş oluyor. Bu 8K dediğim AD uzunluğunu da buradaki 60 derecelik ve kenarları 6'ya 16 olan üçgenden hesaplayabilirsiniz. Ne yapacaksınız? 60 derecenin karşısına dik indirip hesaplayacağız. Yani şuradan bir tane D noktasından dikme indiriyorum. Dikmenin ayağına da H dediğimde şurada 30 60 90 üçgeni oluşuyor. 30'un karşısı gördüğünüz gibi 3 oldu. 60'ın karşısı da şu kısım 3 kök 3. Buradaki AH uzunluğuna da toplamda 13 kalıyor. Dolayısıyla son durumda buradaki ADH üçgeni bir dik üçgen oldu. O dik üçgen yardımıyla da Pisagor'la hesaplayacağız. Yani AD'nin karesi, direkt böyle yazıyorum. AD'nin karesi eşittir 13'ün karesi 169 artı 3 kök 3'ün karesi 27. 169 artı 127 196. AD'yi buradan hesapladınız. 196'nın karekökü 14 olarak gelmiş oldu. Ondan sonra ben buradan 8K'nın 14'e eşit olduğunu hesaplamış oldum. Bize K lazım. K'yı hesaplarsam 14 bölü 8 olur. Her tarafı 2'ye bölersem 7 bölü 4 oldu. Bize sorulan parça x uzunluğu gördüğünüz gibi 5K. Demek ki 5 ile de 7 bölü 4'ü çarparsam cevap 35 bölü 4 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü soruda bir katlama sorusu. Şekil 1'deki ABC eşkenar üçgeni biçimindeki kartonun C köşesi DE boyunca katlanınca şekil 2 oluşuyor. Buna göre AC üssü yani x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere bu tarz sorularda katlama şeklini eski haline çevirerek yapın. Ne yapıyorum? Katlanmadan önceki halini çiziyorum buraya. Dolayısıyla normalde C'nin eski yeri buradaydı. Katlandığı için gördüğünüz gibi burası açıortay olur. Şu uzunluk şununla aynı olur.
Bu uzunluk da bu uzunlukla aynı olur. Onları da yerine yazarsam buranın 14 olduğunu vermiş zaten. Buranın 10 olduğunu söylemiş soruda. 14 santimlik uzunluk buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla bundan sonra ne yapacağım? Gördüğünüz gibi şekil eşkenar üçgen olduğunu söylediği için şurası 60 derece. Bu 60 derece yardımıyla ben buradaki BC üssü uzunluğunu bulabilirsem zaten x'e ulaşabileceğim. Bunun için ne yapacaksınız? 60 derecenin karşısına buradan yine D'den bir tane dikme indiriyorum. Dikmenin ayağına da H dersem gördüğünüz gibi buradaki BHD üçgeni 30 60 90 üçgen oldu. 90'ın karşısı 10, 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3. Şu üçgende de Pisagor yaparak HC'yi hesaplayacağım. Ondan sonra zaten olay bitecek. Yani bu HC üssü uzunluğuna da A dersem Pisagor yazdığımda A kare artı 5 kök 3'ün karesi gördüğünüz gibi 75, 14'ün karesi 196, 196'dan 75 çıkarırsam A kare buradan 121 olduğu için A da karekökü 11 olarak geldi. Yani A dediğimiz kısımda 11 oldu. Ondan sonra son durumda da eşkenar üçgenin bir kenarı toplamda neydi? Başlangıçta 10 artı 14'ten 24. Buranın tamamının da 24 olması gerekiyor. 11 ile 5'i toplarsam 16. 16'ya ne eklersem 24 oluyor. Gördüğünüz gibi oraya 8 birim kalmış oldu. 8 santimetre. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Beşinci ve bu bölümün son sorusu. Bir kenarı 6 kök 6 santimetre olan ABC eşkenar üçgeni biçimindeki kağıt C noktası etrafında pozitif yönde 30 derece döndürüldüğünde A üssü B üssü C üçgeni oluşmaktadır. Buna göre AB üssü uzunluğunu soruyor. Şimdi bir kere 30 derece döndüreceğiz şekli. C'nin etrafında döndürüldüğü için C noktası sabit kalır. Daha sonra 30 derece döndürüldüğüne göre bir kere eşkenar üçgen olduğu için buranın 60 derece olduğunu yazalım. O zaman BC uzunluğunu 30 derece döndürdüğümde gördüğünüz gibi şurada bir dik açı oluşur. Yani B noktası şuraya gelmiş olur. Buraya B üssü demiş. Aynı şekilde A üssü de şu hizaya gelmiş olur. Bakın şurası da A üssü olmuş olur. Buraları da 30-30 diye böler. Yani buraların da 30'ar derece döndüğünü zaten anlıyoruz. Ondan sonra son durumda bize neyi soruyor zaten? Hepsini çizmemize gerek yok. Son durumda A ile B üssü arasındaki uzunluğu soruyor. Yani şu iki noktayı birleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi buranın tamamı 90 derece olduğu için BC uzunluğu da buraya geldiği için burası da 6 kök 6. Burası da 6 kök 6. Dolayısıyla ACB üssü üçgeni ikizkenar dik üçgen oldu. Yani bu üçgen 45 45 90 üçgenidir. 45 45 90 üçgenine göre hipotenüs 6 kök 6'nın kök 2 katı olur. Yani sonuç AB üssü uzunluğu 6 kök 6'nın kök 2 katı yani 6 kök 12. Yani o da kök 12 kök 3'tür. 2 kök 3'te 6 ile çarparsam cevap 12 kök 3 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği geldi. Hep böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.